Merhaba arkadaşlar. Araç iki bin dört model Audi A dört bir dokuz. E, araç e, sağ kapının e, kilidi çalışmıyor. Cam inip kalkmıyor. E, biz bu arızayı e, şurada körüğün içinde bulduk. Burada olur. Zamanla buralarda kırılma oluyor. Ve bu kırılmadan dolayı da e, burada bir kontrol ünitesi var. Bu üniteye elektrik gitmediği zaman kapılar kilitleyip açmaz ve cam inip kalkmaz. Arıza genelde buralarda olur. Yani kapı döşemesini e, sökmeye gerek yok. İlk önce buraya e, bakmak daha mantıklıdır. E, bilginiz olsun. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.